İngiltere'nin başkenti Londra'nın batısında düzenlenen geleneksel Notting Hill Karnavalı bugün başladı. Karnaval müzik, yemek ve danslarla yapılan sokak şovlarıyla her yıl bir milyona yakın kişiyi ağırlıyor. Ancak bu sene etkinliğin yer aldığı Notting Hill semtinde güvenlik önlemlerinin artırıldığı kaydedildi.
Notting Hill is
Herkesin eğlenmeye geldiği Notting Hill'e özgü kültürel bir etkinlik bu. Kimsenin gelip bunu mahvedeceğini sanmıyorum. Açıkçası buralarda başıboş gezen kimseyi görmedim. Çok güzel geçiyor. Her yıl giderek büyüyen festivalde bıçaklanma olaylarının artması ve kargaşa yaşanması nedeniyle ciddi güvenlik önlemleri alındı. Ayrıca ülkede bu ay başında yaşanan yağmalama ve kundaklama olaylarına benzer gelişmelerin yaşanmaması için yirmi binden fazla polis görevlendirildi. Bu sene daha fazla güvenlik önlemi alındı. Her zamankinden çok sayıda polis var. Böylesi daha iyi. Brezilya'daki Rio Karnavalı'ndan sonra yapılan en büyük sokak festivallerinden biri olan etkinlikte Afro-Karayip toplumunun kültür ve gelenekleri sergileniyor.